Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre Hoca. Umarım iyisinizdir. Bu dersimizde TYT Türkçenin önemli konuları ile ilgili bazı kurallardan bahsedeceğim ve bu kurallarla ilgili sizler için sorular çözeceğim. Amacımız bu kuralları pekiştirmek ve bu sorulara dair arkadaşlar hata yapmamak. Bu seriyi geçen yıl yapmıştık. Bu yılda devam ettirmeyi düşünüyorum. Umarım sizler için faydalı olur. Şimdi dilerseniz kurallarımıza ve kurallarla ilgili sorularımıza birlikte bakalım. İlk kuralımız, Türkçe'de bazı sözcükler ünlüyle başlayan ek almalarına rağmen ünsüz yumuşamasına uymaz. Arkadaşlar suç, at, dikkat, cumhuriyet, hürriyet bu türden kelimelerden bazılarıdır. Dilerseniz size ünsüz yumuşamasını hatırlatayım. Kelimelerimiz P, Ç, T, K sessizlerinden biriyle biterdi ve bu kelimelerimiz ünlüyle başlayan bir ek alırdı. Bu sebeple P, B'ye, Ç, C'ye, T, D'ye, K ise G ya da yumuşak G'ye dönerdi. Biz bunu arkadaşlar bu ses olayına ünsüz yumuşaması diyorduk. İşte burada verdiğim bazı kelimelerde olduğu gibi suç, at, dikkat, cumhuriyet, hürriyet gibi kelimelerde arkadaşlar bu ses olayı görülmez. Yani A sesiyle deneyelim. Suca değil suça, ada değil ata, dikkate, dikkate değil dikkate, cumhuriyete değil cumhuriyete, hürriyete. Görüldüğü üzere arkadaşlar ünlüyle başlayan bir ek getirmeme rağmen seslerin sonundaki, kelimelerin sonundaki seslerde herhangi bir yumuşama görülmüyor. İşte biz bu tür kelimelere ne diyeceğiz? Ünsüz yumuşamasına aykırı kelimeler diyeceğiz. Şimdi dilerseniz bununla ilgili sorumuza bakalım. Aşağıdakilerin hangisinde ünsüz yumuşaması kuralının dışında bir kullanım söz konusudur? Yaptığı yemeklerden övgüyle bahsederdi. Bakın yaptığı sözcüğünde yumuşama gerçekleşmiş. Yine bahsetmek sözcüğünde yumuşama gerçekleşmiş. Adana'yı eliyorum. Şehrin nimetlerinden herkesin yararlanmasını istiyor. Burada yumuşama hiç yok. Uzun süre sonra ilk kez keyifle film seyrettik. Keza burada da arkadaşlar yumuşama yok. Yazar sanatının sınırlarını zorlamayı seviyordu. Aradığımız cevap D seçeneğinde. İşlerin zamanla düzeleceğini umuyoruz. Düzeleceğini sözcüğünde de yumuşama var. Şimdi D seçeneğini çözümleyelim. Burada sanatının sözcüğüne dikkat edin arkadaşlar. Aslında kelimemiz, bakın kelime sanat T ile bitiyor. Ve ünlüyle başlayan bir ek aldı I. Biz burada kurala göre T'nin arkadaşlar D'ye dönmesini bekleriz. Fakat ne demiştik? Tek heceli bazı sözcükler ile yabancı kelimelerde, yabancı kökenli bazı kelimelerde bu durum görülmez demiştik. İşte sanat da bunlardan biridir arkadaşlar. Sanatının dediğimizde yumuşama olayı gerçekleşmedi. Yani ünsüz yumuşaması kuralının dışında bir kullanım söz konusu. Cevabımız D seçeneği olacak.
İkinci kuralımıza bakalım. Gezegen ve yıldız adları büyük harfle başlar. Bütün gezegen ve yıldız adları için bu kural geçerlidir arkadaşlar. Yalnız dünya, güneş, ay kelimeleri gezegen anlamı dışında kullanıldıklarında küçük harfle başlar. Yani dünya, güneş ve ayın büyük harfle başlamasını istiyorsam terim anlamıyla kullanmalıyım. Şimdi sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yazım yanlışı vardır? Eserinde Doğu medeniyetine dair ögelere yer vermiş. Arkadaşlar Doğu ve Batı kelimeleri kültür ve medeniyet anlamında büyük yazılır. A seçeneğinde hata yok. Evleri güneş görmediği için taşınmak istiyor. Burada arkadaşlar güneş terim anlamıyla kullanılmadığı için küçük harfle yazılmalıydı. Ramazan bayramı tüm yurtta huzurla karşılandı. Özel gün ve bayramlar büyük yazılır. Burada hata yok. Varlık dergisini uzun süredir takip ediyorum. Arkadaşlar dergi kelimeleri yani özel ismin yanında bulunan dergi kelimesi küçük yazılmalı. Burada hata yok. Van Kalesi'nde restorasyon çalışmaları devam ediyor. Tarihi yapı veya alanlar büyük yazılır arkadaşlar. Dolayısıyla E seçeneğinde de hata yok. Cevabımız ne olacak burada? B seçeneği olacak. Çünkü az önce ne demiştik? Dünya, güneş ve ay kelimelerinin büyük yazılabilmesi için bu kelimelerin terim anlamıyla kullanılması gerekir. Ama B seçeneğinde terim anlamı olmadığı için hata var. Cevabımız Bursa. Üçüncü kuralımız. Metin içinde zarf fiil eki almış kelimelerden sonra virgül kullanılmaz. Arkadaşlar bu durumu yani virgülün kullanılmaması gereken yerler durumunu ÖSYM bize sıklıkla soruyor. Ki son yıllarda da bununla ilgili sorular geldi. Eğer bir kelime zarf fiil eki almışsa bu kelimeden sonra virgül kullanmamalıyız. Sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgülün kullanımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? O eski defterleri çoktan kapatmış, Osmanlı'ya kucağını açmıştı. Birinci virgül özneyi belirtmiş, ikinci virgül sıralı cümleleri oluşturmuş, hata yok. Bu tek gözlü, genç fakat ihtiyar görünen bir adamcağızdır. Burada arkadaşlar özneyi belirtmek için kullanılmış, eş görevli sözcükleri ayırmış, dolayısıyla hata yok. Ancak yemekte bir karara varıp bu işi mutlaka halletmeliyiz. Bakın burada ıp ip eki zarf fiil ekidir ve bu zarf fiil ekinden sonra virgül kullanılmamalıydı. Cevabımız C seçeneği. Diğerlerini de kontrol edelim. Bu kadar geç yatmakla hiç de iyi bir şey yapmıyorsun dedi. Burada doğrudan anlatımlarda bir başkasının cümlesini aktarırken virgül kullanabiliriz. Doğru.
Evet. 40 seneden beri Türkçe merhale merhale Türkleşiyor. Onay veya red bildiren ifadelerden sonra da virgül kullanabiliriz. E seçeneği de doğru. Cevabımız Ceyhan. Unutmayalım arkadaşlar. Zarf fiil ekinden sonra virgül kullanmamalıyız. Yalnız zarf fiil eki alan birden fazla kelime arka arkaya gelmişse burada eş görevli kelimelerin durumu ortaya çıkacağı için aralarında virgül olur. Ama C seçeneğinde olduğu gibi bir cümlenin içinde bir tane zarf fiil eki almış kelime varsa bu kelimeden sonra arkadaşlar virgül kullanmamalıyız. Dördüncü kuralımıza bakalım. İsim tamlamalarında tamlayan ya da tamlanan sıfat alabilir. İsim tamlamalarında tamlamanın kendisi de sıfat alabilir. Örnekleri inceleyelim. Büyük evin bahçesi derken arkadaşlar burada büyük evin bahçesinde ev tamlayandır ve sıfat almıştır. Bakın sadece sıfatı ne aldı? Tamlayan. Nasıl ev? Büyük ev. Evin güzel bahçesi derken ise arkadaşlar burada sadece tamlanan sıfat aldı. Nasıl bahçe? Güzel bahçe. Üçüncü örneğimizi inceleyelim. Yeşil elmanın ekşi tadı derken elma tamlayanı ayrı bir sıfat aldı. Tat tamlananı ise ayrı bir sıfat aldı. Yani nasıl elma? Yeşil elma. Nasıl tat? Ekşi tat. Örnekleri analiz edelim son örneğe geçmeden önce. Birincide sadece tamlayan, ikincide sadece tamlanan, üçüncüde ise arkadaşlar hem tamlayan hem tamlanan sıfat aldı. Şimdi dördüncü örneğimize bakalım birlikte. Güzel masa örtüsü derken burada tamlamamız bizim masa örtüsüdür. Tamlamanın tamamı. Nasıl masa örtüsü? Güzel masa örtüsü. Bakın burada sıfatımız bütün isim tamlamasını niteliyor arkadaşlar. Dolayısıyla dördüncü durumumuz da ortaya çıkmış oldu. Şimdi sorumuzu çözelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük isim tamlamasının sıfatı durumundadır? Yani tamlamamızın tamamı sıfat almalı. Dünyanın en güzel çiçeklerini senin için topladım cümlesinde arkadaşlar dünyanın çiçekleri isim tamlamasıdır ve burada sadece çiçek tamlananı sıfat almıştır. Gözleriyle ufkun sessiz derinliğini izliyordu. Burada arkadaşlar derinlik isimdir ve sıfat almıştır. Ortada tamlama yok. O günden sonra ağzını bıçak açmadı. Yine o sözcüğü arkadaşlar gün isminden önce gelerek onu belirtmiştir. Fakat ortada bir tamlama yok. C seçeneğini de eliyoruz. Çocukların her başarısı ailelerin yüreğini ferahlatır. Burada çocukların başarısı isim tamlaması fakat her sözcüğü sıfattır. Yalnız sadece arkadaşlar başarı yani tamlananı nitelemiştir. Edirne'ye birlikte bakalım.
Evin bahçesinde asırlık bir çınar ağacı yer alıyordu. Bakın çınar ağacı belirtisiz isim tamlaması. Nasıl çınar ağacı? Asırlık çınar ağacı. Soruyu tamlamanın tamamına sordum ve böylece asırlık sıfatı tamlamanın tamamını nitelemiş oldu. Cevabımız da E seçeneği. Unutmayalım arkadaşlar, tamlayan tek başına sıfat alabilir, tamlanan tek başına sıfat alabilir veya tamlamamızın tamamı sıfat alabilir. Gelelim bu dersimizin son kuralına. Edilgen çatılı cümlelerde işin kim tarafından yapıldığı belli değildir. Bu cümlelerde nesne sözde özne kabul edilir. Arkadaşlar edilgen çatılı cümlelerin yükleminde LN eki bulunur. Ve bu cümlelerde işin kim tarafından yapıldığı belli değildir. İşte biz yükleminde LN eki bulunan ve işin kim tarafından yapıldığı belli olmayan cümlelerdeki nesneleri sözde özne kabul ediyoruz. Şimdi sorumuzu çözelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sözde özne kullanılmıştır? Sözde özne sorulduğunda hemen ne arayacağız? Edilgen çatılı cümle arayacağız. Yani yükleminde LN eki bulunmalı. A seçeneğine bakalım. Her insan olayları kendi bakış açısına göre değerlendirir. Değerlendirir yüklem. Değerlendiren kim? Her insan. Özne belli. Yani işi yapan belli. Bu edilgen çatılı değil. Sanatçı halkın ortak duygularını yansıtan eserler ortaya koymalıdır. Ortaya koymalıdır yüklem. Ortaya koyacak olan kim? Sanatçı, özne belli. Burada gerçek özne var. Son zamanlarda işlerini yoluna koyacak gücü kendinde bulamadı. Bulamadı yüklem. Bulamayan kim? O. Burada yine işi yapan belli. Gizli özne ama belli. Dolayısıyla arkadaşlar yine öznemiz mevcut. Cümlemiz edilgen çatılı değil. Yüklemlere de dikkat ederseniz değerlendirir, ortaya koymalıdır ya da bulamadı gibi yüklemlerde LN eki yok. D seçeneğine bakalım. Toplantı için gerekli evraklar eksiksiz bir şekilde hazırlandı. Yükleme dikkat ediyoruz arkadaşlar. Hazırlandı yüklem. Dikkat ederseniz hazırdan hazırlamak, hazırlamaktan hazırlanmak. Bakın LN ekinden biri var. Peki toplantı için gerekli evrakları eksiksiz bir şekilde hazırlayan kim dediğimde cevap alabiliyor muyum? Hayır. Dolayısıyla burada gerçek özne yok. Cümlemiz de edilgen olduğu için buradaki arkadaşlar nesneyi ne kabul edeceğiz? Sözde özne kabul edeceğiz. Hazırlanan ne? Toplantı için gerekli evraklar. Dolayısıyla aslında bu nesnedir. Fakat cümlemiz edilgen olduğu için biz bu nesneyi ne kabul ediyoruz arkadaşlar? Sözde özne kabul ediyoruz. Edirne'ye bakalım. Yazar son zamanların en çok ses getiren eserlerinden birini yazdı. Burada yazan yazdı yüklem. Yazan kim? Yazar. Öznemiz belli. Cevabımız dolayısıyla D seçeneği oldu. Böylece arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Yorum bölümünde düşüncelerinizi dile getirir ve kanala destek olursanız memnun olurum. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.